Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk SİHA'larına övgü, zaferin arkasındaki sihirli kurşun. Değerli izleyenler, uluslararası tanınırlığa sahip medya kuruluşlarında Türkiye üretimi İHA ve SİHA'lara yönelik övgü dolu yazılar yayımlanmaya devam ediyor. Amerikan Forbes dergisi Azerbaycan'ın Karabağ'daki zaferi sonrası Türkiye'nin İHA ve SİHA üretimindeki başarısını bir kez daha gündemine taşıdı. Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı zaferinin arkasındaki sihirli kurşun dronlar başlıklı David Heplik imzalı yazıda başta Bayraktar TB2 olmak üzere Türk İHA ve SİHA'larının Türkiye ve Libya'nın ardından Karabağ'da da farkını ortaya koyduğu belirterek şu ifadeler kullanıldı. Azerbaycan'ın kullandığı insansız hava araçları, Ermeni hava savunmasını ve yer varlıklarını ortadan kaldırabildikleri sürece gerçekten de sihirli bir mermiydi. Azerbaycan çatışmada birkaç farklı insansız hava aracı kullandı. En ölümcül olanlar arasında Türkiye tarafından tedarik edilen Bayraktar TB2 dronları oldu. Bir ABD MQ-9 Reaper ağırlığının yalnızca 8'de biri ağırlığında ve saatte sadece 80 mil hızla hareket etmesine rağmen TB2 4 akıllı mikro mühimmat lazer güdümlü füze taşıyor ve savaşta oldukça etkili olduğunu kanıtladı. Dergide Azerbaycan TB2'lerden füzelerin vurduğu anlaşılan araçların birçok derleme videosunu yayınladı. Benzer bir durum Haziran ayında Suriye'de de meydana geldi ve burada yine Türk Bayraktar TB2'ler Rus yapımı düzinelerce uçaksavar aracı imha etti sözlerine de yer verirken, kazanılan başarıların ardından birçok ülkenin benzer bir strateji izleyeceği, İHA SİHA satın almaya yöneleceği öngörüldü.